Bizim T V'den iyi akşamlar sevgili izleyiciler. Ne oluyor, ne bitiyor? Bu akşam da Şaban Sevinç'le birlikte konuşmayı sürdüreceğiz. Merhaba, iyi akşamlar Şaban Bey.
Merhaba Lale Hanım. İyi akşamlar.
Evet, şimdi e, bir yol kat ediyor muyuz, etmiyor muyuz? Bugün Almanya ile bir bağlantı vardı. Şimdi o aklıma takıldı. Onu da söyleyeyim. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın açıklamalarına ve Türkiye'nin tablosuna gidelim. Şimdi Almanya'da bizdeki bu açıklanan veriler merakla takip ediliyormuş. E, ve şey görüyorlarmış, yani bu kadar birbirine yakın vaka sayısının açıklanması çok dikkat çekiciymiş. Yani mesela Almanya'da bir gün kırk, bir gün yüz olmuş, bir gün yüz yirmi olmuş, bir gün yine elli altmışlara inmiş kayıp ya da işte görülen vaka sayısı.
He.
E, Türkiye'nin bu kadar e, ne denir ona, hani tutarlı demeyeyim de birbirine yakın rakamlar çok böyle şey,
Yani dört bin, işte üç bin dokuz yüz, dört bin yüz gibi
ha yani böyle çok şey gidiyor rakamlar, birbirine yakın gidiyor dedi.
yakın.
Onun için yani böyle şeyle izliyorlar dedi yani kuşkuyla, evet evet tam e, <laughs> aklıma gelmedi dediğim oydu, kuşkuyla takip ediyorlarmış.
Kuşkuyla mı? He.
E, dolayısıyla hani Türkiye'de de günlerdir tartıştığımız bu tablo, bu veriler, Sağlık Bakanı ve bakanlıktan yapılan açıklamalar e, Almanya'da da o şekilde takip ediliyormuş. Biz de burada tartışıyoruz yoğun olarak biliyorsunuz.
Hı hı.
E, şimdi Cumhurbaşkanı Erdoğan açıklamalarına şuradan geçeceğim. Bugün gene e, hani Sağlık Bakanlığı tarafından açıklanan e, veriler aynı nitelikteydi. Onun için söyleme gereği hissettim. Bugün her gün paylaşıyoruz. Yine işte vaka sayısı, yitirdiğimiz hasta sayısı e, yakındı birbirine. Ama Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın çok sert açıklamaları oldu. Onu konuşalım e, isterseniz. E, şimdi Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın gene hedefinde e, muhalefet, daha doğrusu C H P'li belediyeler var.
Konuşalım, evet.
Daha somut bir şekilde söylemek gerekirse. Özellikle İstanbul, işte Adana, Mersin.
Mersin.
Evet, bu son iki günün özellikle Mersin ve Adana'da dahil oldu. İstanbul zaten başından beri Cumhurbaşkanı hedefinde ama bu iki belediye de dahil oldu. Bu yaptıkları yardım dağıtımı ile ilgili işte ekmekti, yapılan hastaneydi vesaire vesaireydi. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın oldukça sert açıklamaları oldu. Terör örgütlerine benzetti gene Cumhuriyet Halk Partisi'nin. Geçmişte Türkiye'nin terör örgütleriyle mücadelesini akamete uğratmak, ekonomisini yıkmak için uğraşmışlardı. Şimdi de salgınla mücadelemizi yıpratmaya çalışıyorlar diye C H P'li belediyeleri organize olmadan, yani bir koordinasyon dahilinde olmadan e, vatandaşa hizmet etmeye çalışmakla suçladı.
Şov yapıyorlar diyor. Hükümetle yarışıyorlar. Bunlar bak şov yapıyorlar. E, hükümetle yarışıyorlar. Yarışmaya kalkıyorlar diyor. Sorun ekmek dağıtmak değil. Sorun bunu şehirde valiliğin koordinasyonu içinde hani bir risk oluşturmadan düzenli bir şekilde yapmak. Nitekim diyor işte e, iki tane belediye örnek verdi Cumhuriyet Halk Partili Mersin'den. Mersin'in Mezitli ve Yenişehir ilçe belediyelerinin, ki Cumhuriyet Halk Partili belediyeler, dün biz de konuşmuştuk.
Hı hı.
Onlar diyor valiliğin koordinasyonu içinde diyor bu hizmeti yapıyorlar diyor. Hani ama diyor diğer belediyeler, C H P'nin diğer belediyeleri şov peşindeler, hükümetle yarış peşindeler ve tehlike saçıyorlar diyor. Hani koordinasyonsuz işte organizasyonlar yapıyorlar. Bu da diyor salgının yayılımında tehlike oluşturuyor.
Hı hı.
Şimdi Tayyip Erdoğan bu koordinasyon konusunda haklı olabilir. Ama Cumhuriyet Halk Partisi'ne söylediği laflar yenilir yutulur cinsten değil. Cumhuriyet Halk Partisi'ne bu şekilde konuşamaz Tayyip Erdoğan.
Evet.
Cumhurbaşkanı da olsa konuşamaz, A K P Genel Başkanı da olsa konuşamaz. Cumhuriyet Halk Partisi'ni hiç kimse FETÖ'ye ya da P K K'ya benzetemez. Yani ayıptır. Ayıptır. Yani, yani en hafif tabiriyle ayıptır. Tabii bunun hani cevabını Cumhuriyet Halk Partisi'nin e, yönetenlerin vermesi gerekir.
Hı hı.
Şimdi istersen ben Tayyip Erdoğan'ın Cumhuriyet Halk Partisi için söylediklerini şöyle bir anlatayım sana. Not aldım çünkü çok hani yani içinde bulunduğumuz atmosfere, salgın e, riskine, genel sağlık e, durumuna ülkemizin, insanların ruh haline, birlik bütünlük ihtiyacına e, tamamen ters.
Hı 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 hı.
Yani bir cumhurbaşkanının, bırak bir cumhurbaşkanını, bir belediye başkanının, bir kaymakamın bile hani söylememesi gereken, özellikle bu süreçte birlik olmamız gereken, işte bak meclisin açılışının yüzüncü yılını kutlayacağız üç gün sonra.
Evet.
Ve bir genel sağlık salgın belası var ülkemizin başında. Cumhurbaşkanı ülkenin ana muhalefet partisini, ülkenin belediyelerini FETÖ ve P K K'ya benzetiyor. Akıl alır gibi değil. Şöyle diyor, Cumhuriyet Halk Partili belediyeler Cumhurbaşkanlığını, Sağlık Bakanlığı'nı, İçişleri Bakanlığı'nı, valilikleri hiçe sayarak kendi başlarına yardım toplamaya, ekmek dağıtmaya, hastane kurmaya, benzeri işler yapmaya kalkıyorlar. Amaçları halka hizmet vermek değil, şov yapmak. Özellikle İstanbul, Adana ve Mersin belediyelerinin sokağa çıkma yasağındaki tavırlarının hiçbir izahı yoktur. Sokağa çıkma yasağı günlerindeki, bu geçtiğimiz günlerdeki tavırların hiçbir izahı yoktur.
Aynı partinin Yenişehir ve Mezitli belediyeleri valilikle koordinasyon halinde, işbirliği halinde faaliyet yürütmüşlerdir. Ama Büyükşehir Belediyesi şov yapmak istemiştir diyor Mersin'i kastederek.
Hı hı.
Bu tür teşebbüsler geçmişte FETÖ ve P K K tarafından da denenmiştir. Şimdi söylenecek laf mı bu? Amacın, amacın milletin takdirle takip ettiği sağlık, gıda, ekonomik destek hizmetlerinin itibar hizmetlerini itibarsız hale getirmek olduğu açıktır diyor. Yani Cumhuriyet Halk Partili belediyeleri hükümetin işte çok başarılı sağlık e, çalışmaları, gıda yardımları ve ekonomik destek hizmetlerini itibarsızlaştırmak için Cumhuriyet Halk Partili belediyeler çalışıyor diyor. Salgın sebebiyle sağlık sisteminin çökmesini, bak burası da önemli. Cumhuriyet Halk Partisi'ni suçlamasına bak, yani neyle suçluyor? Akıl alır gibi değil yani.
Evet, evet, gerçekten, gerçekten.
Bak şimdi sağlık sebebiyle, salgın sebebiyle sağlık sisteminin çökmesini, kamu güvenliğinin zaafa uğramasını, halkın sokaklara dökülmesini bekleyenler umdukları olmayınca gözlerine gözlerini yapılan hizmetlere dikmişlerdir. Bak Cumhuriyet Halk Partisi e, halkın sokaklara dökülmesini beklemiş. Sağlık sisteminin çökmesini, kamu güvenliğinin zaafa uğramasını ve halkın sokaklara dökülmesini istemiş.
Yani nasıl halkın sokaklara dökülmesi Şaban Bey? Ekrem İmamoğlu günlerce söylemedi mi? Yani Türkiye genelinde yapmıyorsanız bari İstanbul genelinde sokağa çıkma yasağı ilan edelim demedi mi? Edin demedi mi? Pes yani, pes.
Dedi, dedi, dedi KEMAL KILIÇDAROĞLU da dedi. Yani bütün Cumhuriyet Halk, ya Cumhuriyet Halk Partisi'ne yani ya böyle böyle akıl dışı, akıl dışı suçlamalar, bölücülükle suçluyor Cumhuriyet Halk Partisi'ni.
Dedi. Evet, evet.
Ee, ve diyor ki bak ya her bir suçlaması çok birbirinden ağır suçlamalar yapıyor Tayyip Erdoğan Cumhuriyet Halk Partisi'ne.
Çok.
Geç, şöyle diyor, geçmişte Türkiye'nin terör örgütleriyle mücadelesini akamete uğratmak için uğraşmak, ekonomisini yıkmak için, pardon, geçmişte Türkiye'nin terör örgütleri mücadelesini akamete uğratmak, ekonomisini yıkmak için uğraşmışlardı.
Ekonomisini ikon.
Şimdi de maalesef salgın hastalıkla mücadele için alınan tedbirleri sabote etmeye çalışıyorlar. Ya salgın hastalıkla e, mücadele için alınan tedbirleri, yani Erdoğan'ın aldığı tedbirleri Cumhuriyet Halk Partisi sabote etmeye çalışıyormuş.
Yani bunu bir adım ötesi herhalde virüsü Türkiye'ye Cumhuriyet Halk Partisi soktu ve yaydı.
Evet.
Bir adım ötesi bu.
Ya evet, oraya doğru gidiyor. Bir dahaki konuşmasında muhtemelen öyle suçlamayı oraya vardıracak.
Ülkemizin İtalya, İspanya, Amerika gibi ciddi kayıplar veren ülkeler arasına girmeyi bekliyorlardı. Bak, ülkemizin İtalya, İspanya, Amerika gibi ciddi kayıplar veren ülkeler arasına girmesini bekliyorlardı. Baktılar bu olmadı bizim aldığımız güzel tedbirler sayesinde. Hükümetle yarış, yarışa kalktılar diyor. Ee, bu zihniyet diyor, Cumhuriyet Halk Partisi'ni kastediyor. Bu zihniyet en az koronavirüs kadar tehlikeli. Bakar mısın?
Yani çok hakikaten çok ileri giden, e, pes dedirtecek açıklamalar bunlar.
Bakar mısın?
Hani birlik beraberlik çağrısı nerede? Hani beraber mücadele edelim. Böyle mi yapılır bu, bu çağrıdan sonra?
Vallahi ben diyecek bir şey bulamıyorum. Yani bir taraftan Cumhuriyet Halk Partisi'ne de kızıyorum. Yani bir taraftan yani kendi iş dünyamda Cumhuriyet Halk Partisi'ne de kızıyorum. Bu laflara, bu suçlamalara muhatap oluyorlar. Tayyip Erdoğan'ın kendilerini bölücülükle suçlamasını, e, ülkeyi sabote etmekle suçlamasını muhatap oluyorlar. Yani ya Cumhuriyet Halk Partisi yönetimi de artık artık yani şey yapmalı. Yani artık ayağa kalkmalı. Ayağa kalkmalı. Ya şöyle demeli ya. Sen kimsin? Sen kimsin de Cumhuriyet Halk Partisi'ni FETÖ'ye ve P K K'ya benzetiyorsun? Sen kimsin de Cumhuriyet Halk Partisi'ni bu ülkeyi, Türkiye'yi sabote etmeye çalışmakla suçluyorsun? Biz bu ülkenin kurucusuyuz. Biz bu ülkenin asli sahibiyiz. Cumhuriyet Halk Partisi bu ülkenin kuran partidir. Bu ülkenin sahibi olan partidir demesi, bu özgüvenle konuşması lazım. Ama e, hakikaten insanın içi sızlıyor.
Gerçekten.
Gerçekten insanın içi sızlıyor. Tayyip Erdoğan e, yani Cumhuriyet Halk Partisi'ni düşün ya, koronavirüsten daha tehlikeli e, diye niteliyor.
Evet.
FETÖ'ye, P K K'ya benzetiyor.
Şimdi bu, bu hani bu süreci nasıl e, şeye çevirecek diye bekliyorduk ya. Hep her yaşanan olağanüstü durumda bunu bekliyoruz aslında. E, kendi lehine çevirecek.
Hı hı.
İşte buradan başladı. Çoktan başladı bile de bugün hakikaten e, üst limiti görmüş yani FETÖ ve P K K'ya benzetmekle Cumhuriyet Halk Partisi'ni. İşte önümüzdeki sürecin yatırımıdır bunlar.
Evet, işte şey, Türkiye'yi yine ikiye bölüyorlar. E, konsolidasyon, kendi seçmenini konsolide etme çalışmaları ama ama yazık, yazık.
Evet.
Bak Türkiye bunu hak etmiyor. Türkiye bu siyasetçileri, bu, bu zihniyeti e, hak etmiyor.
Kesinlikle.
Yani iktidarıyla muhalefetiyle hak etmiyor Türkiye. İktidarıyla muhalefetiyle hak etmiyor.
Evet.
E, millet can derdinde, yine dün de konuştuk.
Hı hı, hı hı.
E, yani seksen milyon insan evine kapanmış. Memleketimiz şu beladan kurtulsun diye bir aydır evden çıkmıyor. Belki bir ay daha çıkmayacak. E, ülkeyi yöneten partiyle yönetmeye talip olan parti birbirine girmiş, kavga ediyorlar.
Evet.
Yani millet can derdinde, hani kasap et derdinde diye bir şey var ya, böyle kaba bir şeyimiz var, deyimimiz var.
Evet.
Tam tam o durum, gerçekten tam o durumu yaşıyor Türkiye.
Evet. Yani demek ki hani bu yüzyılda bir olabilecek bir şey deniyor ya bu yaşadığımız şey. Salgında bu yüzyılda bir olabilecek e, olay da insanların e, hayat, yaşam riski, ölüm riski daha doğrusu taşıdığı olay dahi bunun önüne geçemiyor. İnanılır gibi değil hakikaten. Yani bu kadar ağır sözler, e, kendi ülkesinde siyaset yapan, yönettiği ülkede siyaset yapan bir partiye, onun mensuplarına, onun belediyesine, e, dolayısıyla ona oy veren vatandaşlara da söylüyorsunuz siz bunu. Yani buradan o sonuç çıkar.
E tabii şimdi e tabii şimdi yani şeyi e, Ekrem İmamoğlu'nu, işte Mansur Yavaş'ı, Adana Belediyesi'ni, işte Antalya Belediyesi'ni, Cumhuriyet Halk Partili belediyeleri ve Cumhuriyet Halk Partisi Sayın Kılıçdaroğlu'nu FETÖ ve P K K gibi davranmakla suçlayınca e, bunları kim getirdi yani belediyelerin başına, değil mi? E, şimdi vatandaş getirdi.
Evet.
Ya şimdi e, vatandaşı da suçluyorsun. P K K ve FETÖ gibi ülkeyi tahrip etmeye çalışıyorlar diye. Ya bu gerçekten artık hani aklın durduğu, yani izanın filan ortadan kalktığı bir durum.
Evet.
Bir cumhurbaşkanı ana muhalefet partisini nasıl bölücü örgütlerle bir tutar, bölücü örgütler gibi Türkiye'ye düşmanlık içinde olmakla suçlar.
Maalesef.
Bunu hangi mantık kabul eder? Yani hangi mantık böyle bir suçlama üretebilir, bir iddia dile getirebilir? Gerçekten insanın aklı almıyor.
Evet.
Yani şey hani diyor, diyorsun, diyor ya hani bir yerde ya bitiyor yani, her şey bitiyor yani. Ne, nesini tartış, nesini tartışacaksın?
Evet yani. Aynen öyle.
Nesini tartışacaksın ki? Yani Cumhurbaşkanı olan zat çıkmış ana muhalefet partisine terör örgütleriyle şey yapıyor, e, benzetiyor, eşleştiriyor.
Eşleştiriyor. Evet. Evet.
Yani, yani siyasi tartışma falan bitmiş yani artık.
Doğru. Yani evet, bir siyasi rekabetten baş farklı bir şey bu yani. Daha ötesi yok bunun yani. E, daha ne söylenebilir ki bir partiye?
Yani
Terör örgütüyle bu ülkenin e, işte yönetim biçimini değiştirmeye çalışan ya da bu ülkenin e, yıkmaya hedeflemiş terör örgütleriyle benzetiyorsun sen.
evet. Ya Türkiye'nin e, işte hani seksen yıllık birikimi, seksen yıllık birikimi denir hep. E, seksen yıllık birikimi yani gelmiş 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 tek adamın e, şahsında e, şey yapmış ya, tıkanmış kalmış. Şimdi bugün şeyi açıyorlar, o Başakşehir'deki işte hastaneyi açıyorlar.
Hmm. Hastane.
E, hastane de güzel olmuş Allah için. Yani hakkını da vermek lazım. Ben hani şeyden, e, sosyal medyadan ve haberlerden gördüğüm kadarıyla e, gerçekten güzel olmuş hastane. Yani büyük bir hastane ve modern bir şey tabii, yeni tesis. E, hayırlı olsun ülkemize. Ama şöyle bir şey var. E, işte hastane açılıyor. Hastane açılırken işte yüz tane şey e, solunum cihazı hediye ediliyor şeye, veriliyor Sağlık Bakanlığı'na, teslim ediliyor o hastaneye. Solunum cihazını tespit ed- şey teslim eden kim? Tek adamın küçük damadı. Ekonomiyi kim yönetiyor? Tek adamın büyük damadı. E, silahlı kuvvetlerimiz e, şeyde Suriye'de operasyon yapıyor. Hani savaşıyor. Orada işte insansız hava araçları filan şey yapıyor. İnsansız savaşlar araçlarını kim üretiyor? Ve bunun kamuoyundaki, e, medyadaki pazarlamasını, sunumunu, prestijini, kaymağını kim yiyor? Küçük damat. Tek adamın küçük damadı yiyor. Yani Türkiye öyle bir noktaya gelmiş ki hani koskoca Türkiye Cumhuriyeti, koskoca Türkiye Cumhuriyeti, yani milyonlarca şehitle kurulmuş, değil mi? Ee, işte Çanakkale'den şeye kadar, Kurtuluş Savaşı'na kadar, Sakarya Meydan Savaşları'na kadar, otuz Ağustos Zaferi'ne kadar e, savaşlarla kurulmuş koskoca Türkiye Cumhuriyeti. Tek adam Tayyip Erdoğan ve iki damadı vitrinde, e, işte Berat Albayrak ve e, Selçuk Bayraktar. Türkiye'nin hani böyle nasıl ne kritik durumu olsa işte ya Ekonomi Bakanı olan büyük damat ekranlarda Türkiye'nin ekonomik finansal durumunu e, işte kurtarmaya çalışıyor ya da işte programlar açıklıyor. E, işte ya da işte silahlı kuvvetlerimiz e, yurt dışında bir operasyon yapıyor. İHA'lar, SİHA'lar bilmem ne. Bunları işte küçük damat bu sefer. Tek adamın küçük damadı. Efendim işte böyle bir salgın hastalıkta işte solunum cihazı gerekiyor. Ee, Türkiye Türkiye Devleti ilgili kurumlara talimat veriyor. Bu ilgili kurumlar arasında kamu da var, özel sektör de var. İşte birisi e, Baykar, Selçuk Bayraktar'ın firması.
Hmm. Hmm.
Birisi Arçelik.
birisi işte Aselsan, üçü bir araya geliyor. İşte bu solunum cihazını üretiyorlar filan. Burada da işte damat çıkıyor. Küçük damat çıkıyor yine. Şey. Te- televizyonlar sırayla küçük damatla röportaj yapıyor. Yarın da büyük ihtimalle yarın ya da öbür gün büyük damadın ekonomik tedbirlerini
Göreceğiz.
konuşuruz. Türkiye'de başka adam yok, başka siyasetçi yok yani.
E başka insan, adam yoksa demek ki.
Başka, başka adam yok, başka teknoloji yok, başka kurum yok, başka firma yok.
Demek ki.
Türkiye'nin seksen yıllık, doksan yıllık birikimleri yok ortada. Varsa yoksa Tayyip Erdoğan ve iki damadı.
Maalesef. E, ondan sonra da işte gündemde böyle muhalefeti terör örgütlerine benzeterek milleti uyutuyorlar ayakta. Oo, onun arkasında hastaneler, solunum cihazları, bilmem neler. Al gülüm ver gülüm.
Yani yani şu,
Ayakta uyuyor millet. Ya uyumuyor da gerçi. Millet de her şeyin farkında ama işte
millet her şeyin farkında da hani burada işte ya Türkiye çok sıkıştı, çok sıkıştırıldı. Tabii ki Tayyip Erdoğan'ın Cumhurbaşkanlığına bir diyeceğimiz yok. Sonuçta milletin oyuyla seçilmiş ülkemizin Cumhurbaşkanı. Hani beğensen de beğenmesin de bizim de Cumhurbaşkanımız. Bir diyeceğimiz yok yani. İşte hani mücadele ed- ediyorsak seçimde oy veririz ya da vermeyiz. Hadi değil mi? Ama yani Türkiye'de Türkiye'de ya da Adalet ve Kalkınma Partisi'nde başka şey yok gibi, başka kişi yok gibi.
tabii hukuki yönü.
Ya
Ya öyle ama Şaban Bey, yani artık herkes biliyor bunu.
ya da, da, o da o, o damadı, o damadı, bu damadı. Ya büyük damadı, küçük damadı. Ya Allah aşkına Adalet ve Kalkınma Partisi'nde yok mu kardeşim ya? Ya da Türkiye'nin birikimi yok mu? Ya Türkiye'nin Selçuk Bayraktar'dan başka, değil mi? Bu işte bu işleri yapacak ya da Selçuk Bayraktar neden bu kadar hevesli ekranlara çıkmaya canım? Ya ben bir akşam, bir gün Berat Albayrak, bir gün Selçuk Bayraktar'ı dinlemek zorunda mıyım? Ya Türkiye'nin siyaseti, ekonomisi, savunma sanayisi, sağlık sağlık e, şeyi, sektörü iki damata mı sıkıştı? Bu mu Türkiye?
E işte o nasıl baktığınıza bağlı maalesef. Maalesef öyle. Çok vahim bir durum. Evet, durum bu. Bugün de e, bu korona ile mücadele sürecinden bize kalanlar böyle. Başka notunuz var mı?
Yok başka notumuz. Lale Hanım çok teşekkürler.
Daha ne olsun diyorsunuz. <laughs>
Vallahi daha ne olsun yani e, Cumhurbaşkanı'nın C H P'ye yönelik suçlamaları çok ağırdı, kabul edilemez. Yani e, bence Cumhurbaşkanı çok çok yanlış yapıyor yani.
Evet.
Yani bu, bu suçlamaları yapana kadar, bu konuşmayı yapıncaya kadar Cumhurbaşkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nu çağırsa, ya Kemal Bey gel bir oturalım konuşalım.
Evet.
Bak senin belediyelerin yanlış yapıyor. Hani yanlış yapıyorsa eğer Kemal Bey'in yüzüne söyle. Senin belediye başkanların yanlış yapıyor. Şu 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 nedenle yanlış yapıyor. İşte koordine olmak lazım. Hani salgın hastalık var filan falan. Kemal Bey de kendi tezlerini söyler. Ya Tayyip Bey sen öyle diyorsun ama işte bizim belediyelerimiz de millete destek olmaya çalışıyor. Bak şu kadar milyon insan işsiz. Şu kadar milyon insan çalışmadığı için evine ekmek parası girmiyor. Belediyelerimiz onlara işte hani destek olmaya çalışıyor. Hükümet, devlet yetişemiyor. Devletin yetişemediği yerlerde belediyeler hani katkı yapmaya çalışıyor. Gel bunu koordine edelim. Koordine edelim, birlikte hani düzenleyelim.
Evet, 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 evet.
Değil mi? Ya bu ya, bu. Yapılacak olan bu. Sen tutuyorsun, FETÖ ve P K K'ya benzetiyorsun. Ya olacak iş mi?
Çok zalimce hakikaten ya. Olacak şey değil gerçekten.
Ya yazık ya, ülkeye yazık.
Evet. Evet, peki. Çok teşekkür ediyoruz. Sevgili izleyiciler, size de teşekkür ediyoruz.